Selam millet, ben Egemen ve bugün Türk YouTuber'ları puanlayacağız. Evet, ee, çok beklenmedik bir video değil çünkü söylemiştim ben, ee, eğer iyi bir izlenirse, çok iyi izlenmedi ama önemli değil. Gelecekti ve geldi. Bakalım ne olacak. Şimdi abi, ee, daha ellemedim listeyi. O zaman başlıyoruz. Bu tanımıyorum. Geldi başkan. Ben küçüklüğümde izlemezdim. Ne bileyim ben at kafası falan izlerdim. Ortalama zaten bıraktı. Bu Minecraft YouTuber'larından kötü. Ben sevmezdim abi bu şeyi. Adını bile unuttum şimdi. Oh, orta iyi yani. Bunu bilmiyorum. Bu ne abi ya? Hatta bu oğlum <laughs> ben bile bile bunu oraya, dur lan bu. Ben bunu tanımıyorum. Ben onu farklı bir şey sandım. Ee, bu ne abi? Elraenn. Elraenn en iyidir abi. Bu ne abi? Bu şey. Ortalama bu. Adını unuttum. Bu bilmiyorum. Peach. İyi. Remix. İyi. Hatta Peach'i buraya koyayım. Bu ne abi? Bilmiyorum. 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 Oha diyorum. İdare eder. T T O. Ee, Kur'an'a sövmedi bu arada bu. Onu da söyleyeyim eğer hala bilgi yani bilmeyenler varsa. Ahmet Aga pisliği bunu Kur'an'a sövdü olarak şey yaptı. Yani bu Kur'an'a aslında sövmedi. Zaten çağımdan biliyorsunuzdur. Yani iyi. Hatta Peach'i buraya alalım. Dur, hatta T T O burada. Bu bilmiyorum. Ee, Orkun, Orkun'u yanlışlıkla tanımıyorum'a koydum. Orkun değil mi o? Bakalım. Orkun. Orkun mükemmel. Ee, o ne diyor? Ortalama. Bu kim abi? Bu kim oğlum? Bilmiyorum. Buraya Primci bu. Bu tanıdık geliyor. Barış Özcan. L'nin yanına. Patronu kaldıralım hatta, dur dur. Patronu kaldıralım. Ee, okey. Okey. Eren yeni halini sevmiyorum. Ama ortalama. Bu da şey değil mi bu da? Ne oluyor lan? Dur. Şöyle atalım. Bu düşündüğüm kişi değil galiba.
Yok o değil, tanımıyorum. Tanımıyorum. <laughs> Bu ne oğlum? Tanımıyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Ah, tanımıyorum. Tanımıyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Aha da tanıyorum. Saniye. Adın ne? Saniye. Hmm, dur bir saniye. İyi. Virajlı mı? Abi o kadar YouTuber'ı bilmiyorsun. Gidip bunu biliyorsun. Abi benim virajlı hayalimdeki idollerimden ne alaka diyebilirsiniz. Alaka. Kel alaka. Çünkü ben gizli bir fnaf fanıyım. Evet. Ee, bilmiyorum, bilmiyorum. Adal mı lan bu? <laughs> Adal bu. Adal, iki adal yan yana. Adallar ortalama. Ee, bu kötü bu. Ee, midare eder. Kötü. Kötü. Ruçenet. En iyi. Ee, bu bilmiyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Kim bu? Bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Enes Batur. Epes Patos, pardon, yanlış söyledim. Hayır, ben ee, bilmiyorum abi. E, ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Hoş, hoş beş lan bu marka değil mi? İdare eder. Bu ne? Ee, Survivor'cı. <laughs> İsmini unuttum. Ee, ortalama. Sarı mikrofon. <laughs> Komik oluyor bazen. İyi. Çok iyi hatta. Bu şey tanıdık isimlerden bu da. Ortalama. Berkay Akçay. İkinci kanal. Ben ikinci kanalı o kadar sevmiyordum. İyi ama. Ee, hayır bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya cringe cringe şeyler koyuyorsunuz ya Lazali. Yani modası geçti. Bu zaten deli. Ee, bu bilmem ne bu. Bilmiyorum bilmiyorum. At kafası. At kafası geldi yine kral. Ama artık yoksun be kral. Kralı özleyenler. Abi dur. Kayıttayım değil mi lan ben? Dur lan. Ne oluyor lan? Kayıttayım değil mi ben? İnternete. Arkadaşlar dur dur. Anneanne telefon olduğu için arkadaşlar. Ee, çok saçma şeyler çıkabiliyor.
Lan girsene lan şuna. İşte dur ben buraya atlayayım. Arkadaşlar geldim. Oraya atladığımıza göre devam edebiliriz. Şimdi abi at kafasındaydık en son. Kral geri dönme. Hatta en iyiye koyacağım. Han kanal abi. Yani sırf eskiden izlediğim için idare ederi koyacağım. Yani yeni hali zaten. Kendinden ayrı yok. Bu şey mi? Bilmiyorum. Şu andaki tanıdık da tanımıyorum'a koyacağım. Şey ya, neydi bu? Mavi Slime'ın ekibindeki işte. Ortalama. Yine hala hatta kötü idare eder. Mavi Slime aha kral. Kral be oğlum. Benim eski çocukluğumun efsanesiydi. Burak oyunda. Ah. Bunu da iyice koyacağım. Şey, onun şey repliği vardı ya. Elimizde yok. Elimizde yok. Ve elinize vereyim o zaman. Bilenler bilir. Ya bu çok tanıdık. Ee, Yunus mu? Yusuf. Ha, Yusuf T. Yusuf T iyi abi. Çok iyi hatta. Bu Baturay mı bu? Ee, idare eder. Ee, bilmiyorum. Bu şey. Ben hep adını unutuyorum ya. İdare eder. Deli bine. Hadi kral olduğu için, krallık yaptığı için Orkun'un yanına koyuyorum. Ne bilmiyorum. Hogala. Bence buraya gelir. Bu. Kim bu ya? Tanıdık. Mervan mı lan bu? Mervan galiba. İdare eder. Hayır hayır, sese gel. Ortalama. Ümidi. Ümidi'yi ben daha çok izliyordum. Ama gene ortalama. Bu şey değil mi? Bu sıfır değil. Lan ne oluyor? Böyle sıfır değil mi abi? Değil lan, ne alaka? Ne, neyse bilmiyorum abi. Ee, bu buraya. Furkan. Dur ya. Furkan Yaman. Gerçi kanalda pek ilgilenmiyor ama ortalama. Bu kim abi? Bilmiyorum. Enes Avcı yön tuşu. Eh. İdare eder. Uberkulos. Ve Uberkulos he.
Abi. Allah. Burak oyundan yanına gelir. Charm o. Canım abi en iyiye gelebilir aynen. Kim ya? <laughs> Ekmek Reis bu galiba. Ee, bilmiyorum. Ya bunu izleyen var mı ya? Allah'ın velet şeyler ya. Ee, kesin cringe'tir aga. Ee, zaten bu kendinden beter. Nerede o? Evrim Ağacı. Dur Alper'i ortalamaya koyacağım. Evrim Ağacı en iyi. Tanımıyorum. Tanımıyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Ah, Goril Faruk. Ee, ortalama. Beyaz. Dur reis, beyaz nereye gitti ya? Hah, buldum. Beyaz abi mükemmele koyarım. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu şey. Adını unuttum. Bu da yani çok iyiye gelir. Arda mı bu? Arda da Arda da iyi abi. Ee, o kim? Bunların ben neden hiçbirisini tanımıyorum bu şey. Özürlümüz. Neydi? Kendini komik sanan adam işte. Bence komik değil yani. Ee, hiçbirisini ben bilmiyorum ama <laughs> olmaz ki böyle ya. Bu nasıl bir geç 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 Kaiser. Eh. Yani eh deyip çok iyiye koyuyorum. İyi yani, net N P C arkadaşlar bu arada, sakın kanmayın ona. Ee, Aras Kara, Karan filmi, Kara filmi neydi o ya? Kanal sattı bu, bu arada. İyi yani. Son olarak şu ikisi. Onu bilmiyorum. Bu da buraya değil, kaç dakika olmuş, on bir. Bu da idare eder ve biter. Zaten yarısı tanımıyorum da. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde bilgisayar gelecek burada, söz. O zaman bay bay.